Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bürüksel lahanası yapacağım. Yarım kilogram Bürüksel lahanamız var. Daha önceden ben bunları temizledim. Birkaç tanesini temizlenişini gösteriyorum arkadaşlar. Üst kısmını kesiyoruz. Dıştaki sararmış olan yapraklarını da alıyoruz. Evet, lahanamız hazır. Yıkayıp bir kenara alıyoruz. 2 adet patatesimiz ve 2 adet de havucumuz var. Onları da küp küp doğruyoruz lahanaların büyüklüğünde. 1 adet kuru soğan, 2 tane yeşil biberimiz, birkaç diş sarımsağımız ve bir tane de domatesimiz var arkadaşlar. Buna normalde domates eklenmiyor ama ben domates de ekledim tadını değiştirmesi için. Biraz yağda soğan ve biberimizi kavuruyoruz. Bunlar kavrulduktan sonra çok az bir biber salçası kullanıyoruz. İsterseniz eklemeyebilirsiniz de. Domates ve sarımsaklarımızı ekliyoruz. Malzemeler kavrulduktan sonra üzerine bir su bardağı su ilave ediyoruz. Ve sebzelerimizi ilave ediyoruz. Karıştırıp kapağını da kapattıktan sonra pişmeye bırakıyoruz. Pişmesi yaklaşınca üzerine tuz, pul biber ve karabiber ekliyorum. Evet, iyice suyunu çekti. Kontrol ediyoruz. Kolaylıkla havuç da lahana da çatala geliyor. Pişmişler artık. Yemeğimizi servis edebiliriz. Pratik ve lezzetli bir yemek. Denemek isteyenler şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olunuz.